Bugün sizlerin köylerinizi inceleyeceğim ve tavsiyeler vermeye çalışacağım. Bu arada bir önceki video çok güzel etkileşim gelmiş. Hepinize desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu videoda aynı performansı bekliyorum. En az bir 4-5 dakika video izlerseniz çok mutlu olurum. Bu videoda 80 like geldiğinde köy incelemeleri serisinin devamı gelecektir. Bunu söyleyebilirim. Bu arada sizler de eğer köyünüzü inceletmek isterseniz köy incelemelerinin bölümlerinin son videosuna, yani bu videoya istediğiniz kadar yorum bırakabilirsiniz. Ne kadar çok yorum bırakırsanız o kadar çıkma ihtimaliniz artar. Bunu da söylemiş olayım. İsterseniz artık videomuza geçelim. Bu arada köy incelemelerine başlamadan önce sizlere bir duyuru yapmak istiyorum. Klanımıza gelmek isterseniz 13 seviye Experience adında bir klanımız var. Bayağı da bağış atan var. Şöyle göstereyim sizlere, her zaman olduğu gibi benim bağış hesabım var. Max Süper Okçudur, Yeti'dir. Her türlü bağışı atıyoruz. Gelmek isterseniz açıklamalar kısmındaki Discord sunucumun linkimden sunucuya gelip Experience başvuru chatine isim, yaş ve etiket bırakmanız yeterli olacaktır. Biz zaten ilgileniyoruz. Oradan klanımıza katılabilirsiniz. Bunu da söylediysek eğer artık köy incelemelerine başlayabiliriz o halde. Şöyle ilk olarak geldim ve başlangıç dedim dostlar. Bakalım kim çıkacakmış. Nadir Necefov çıkmış. İncelersen sevinirim. Tabii ki de inceleyeceğim dostum. Etiketini yazalım o halde. Evet, Nadir adında 74 seviye bir hesap varmış. Köy binası 9 kendisi. Kazanan savaş yıldızı 43. Yani zaten köy binası 9 olduğu için oyuna da yeni başladığı için yavaş yavaş da klan savaşlarına katılmaya başlamış. Böyle devam et. Klan savaşlarını kesinlikle kaçırma. Dark Legion 7 seviye bir klanda bağış alabiliyorsan kalabilirsin. Ancak çok da aktif <laughs> görmedim açıkçası klanı. Şöyle en az 10 seviye bir klan bulabilirsen zaten 2 seviyede üst geleceği için bağış, klan 10 seviye olduğu için senin için daha iyi olur diye düşünüyorum. Bence daha iyi bir klan bulabilirsin. Onun haricinde köy binası 9'a geçeli çok da olmamış bu arada ama Kraliçe 20 seviyeye kadar getirmişsin. Barbar Kral da 16. Barbar Kral da Kraliçe'den kesinlikle geride bırakma. İkisi eşit giderse senin için çok güzel olur. Şöyle bir ziyaret ettiğinin profilinde düşük asker göremedim. Tazıyı açarsan bir de bebek ejderi açarsan senin için iyi olur. Bu arada geçeli çok olmamış diyeceğim de sen savunmalardır, duvarlardır, bütün her şeyi sonuna kadar fulllemişsin. Şu anda kışlayı basıyorsun, toplayıcılara basıyorsun. Sana söyleyeceğim tek şey şu kışlayı falan son seviyeye getir, işte kara kışladır. Tüm büyüleri, birlikleri aç. Ondan sonrasında bu süre zarfında da hero'larını şöyle bir 24-25 seviyelere getir ikisini de. Sonra köy binası ona geçebilirsin. Zaten bir şey kalmamış. Hero'ların bir tık geride kalmış. Onun haricinde de pek de bir şey yok açıkçası. Sen sadece hero ve kışla basman lazım. Laboratuvarında bu süre zarfında boş kalmazsa askerlerin fullenir diye düşünüyorum. Ondan sonrasında köy binası 10. Hayırlı olsun. Bu arada kaç işim var onu da bakmak istiyorum. 4 şu üstte var. Sağda da bir tane gördüm. Güzel, 5 işçini de almışsın. Yan köyüne gelecek olursak burada da hiç girmemişsin. Taş madeninde taşlar birikmiş. Buradaki en azından taşları toplasan senin için faydadır diye düşünüyorum.
6. işçi için çok bir uğraş göremedim. Buraya bir tık daha odaklanırsan güzel olur. Benim 6. işçi nasıl alınır videomdan da kolay kolay taktikleri alabilirsin. Bu şekilde 6. işini de alabilirsin. Güzel bir köyün var ama yan köyü bir tık daha kasman lazım. O halde bir sonraki oyuncuya geçebiliriz. Futbol hareketleri 547 arkadaşımız çıkmış. 17. yorum çıkmış bu arada. Yorumları için çok teşekkür ediyorum. Köyünü inceleyebiliriz o zaman. Yine köy binası 9 bir garip geldi ama Onur adlı hesap varmış. 63 seviye 14 seviye bir klanda işini biliyor. Bu arada abi bu klanı seni nasıl aldılar hiçbir fikrim yok ama bu klandan sakın ama sakın çıkma. Daha böyle bir klan bulamazsın. Bağışlar da mükemmel. Bayağı da bir sağlam köyler de var. Kesinlikle bu klandan çıkma. Zaten alınan birliklerinden belli oluyor güzel bağış attıkları. Kazanılan saldırıların da mükemmel. 109. Kazanılan savaş yıldızın güzel. Onun haricinde Tazı'yı ve bebek ejderi sen de açmamışsın. Onları açarsan güzel olur. Sen köy binası 8'de kralı maxlamışsın. 20 seviye kadar getirmişsin. Kraliçe de yeni geldiği için 13'e kadar onu güzel bir şekilde basmışsın. Gayet güzel. Laboratuvarda düşük olan Valkürle Golem gördüm. Onları çok düşük bırakmazsan güzel olur. Büyülerde de kesinlikle hız büyüsünü açmayı unutma. Bu arada iskelet büyüsü de açılıyordu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam onları açarsan güzel olabilir. Köy binası 9'a yeni geçmişsin ve geçtiğin gibi 14. seviye kraliçeyi basmışsın bile. Mükemmel bir oyuncusun. Zaten oyunu biliyorsun. Max artı max geçmişsin. Sana diyeceğim şeyler şu. Şu anda hani depodur, altın deposudur. Bunlar geldi ya yine bir iki tane. Bir de şu yeni gelen işte okçu kulesidir var. Büyücü kulesini basıyorsun. Bu okçu kulesidir depolarda düşük olanları hepsini eşitle normal seviyeleriyle. Ondan sonrasında yeni gelen X yaylarıdır. Onları direkt maxlaman lazım. X yayından sonra kesinlikle hava savunmalarını basacaksın. Çünkü hava savunmalarını neden basıyorsun? Bu seviyede çok fazla ejder saldırıları olduğu için en mantıklı böyle olacaktır. Hava savunmalarından sonra okçu kuleleri, okçu kulelerinden sonra büyücü, top ve havan sırasıyla savunmalarını basabilirsin. Şu bomba kulesi, püskürtücüdür, onları da araya sıkıştırsan zaten güzel olur. Bu arada en başta basman gereken klan kalesini zaten basmışsın. Onun haricinde son bir tavsiye daha vereyim sana. Ordu kamplarında kesinlikle en başta basman lazım. En önemli planlardan bir tanesinde her zaman söylediğim gibi ordu kamptır. Kesinlikle onları da basmayı unutma. Başka da zaten söyleyecek bir şey yok. Kraliçeyi krala yetiştirdikten sonra hepsini aynı anda basarsan senin için çok güzel olur. Mükemmel hesabı kasıyorsun bu arada. Oynayış tarzını çok beğendim, onu söyleyebilirim. Yan köyüne bakacak olursak yan köyde inşaatçı binası 7 yapmışsın. Savaş makinesini 10'a basıyorsun. İki işçinde çalışıyor, gayet gayet güzel. Ama okçu kulesidir falan bunları hiç basma. Dediğim gibi 6. işçi nasıl alınır? Eğer uğraşacaksan gidip videoma bakabilirsin. Savaş makineni basman da gayet güzel. Laboratuvara bakacak olursak top arabasını veya istediğin bir birliği 18. seviye getirirsen 6. işi de zaten alırsın. Hero'lardır, laboratuvar görevidir, onları yaparsan senin için güzel olur. O zaman bir sonraki arkadaşımıza geçelim.
Minik Ahmet Yıldız çıkmış. Hemen inceleyelim. Ahmet 211 adlı hesabı varmış. 119 seviye. Güzel. Köy binası 11'e göre hiç yoktan idare eder. Bu arada alınan birlikleri çok iyiymiş. 7911 cidden dikkatimi çekti. Klanın da bayağı bir bağışlıymış. Güzel bir klanım var. Bu klanda kalmaya devam etmeni söyleyebilirim. Kazanılan saldırı mükemmel. Çok aktif bir oyuncusun. Bu arada seni davet etsem mi? Gerçi biz köy binası 12 hatta 13 oluyorduk. Onun için davet etmeyeceğim ama gelişince eğer istersen klanımıza gelebilirsin. Veya bu klanda da kalabilirsin. Çok uzattım, çok boş yaptım. İnceleyelim artık hesabının. Kazanılan savaş yıldızın bayağı bir düşük kalmış bu arada. Şöyle bir 400-500 olması lazımdı şu ana kadar. Klan savaşlarına bir tık daha önem göster. Laboratuvarda çok düşük asker göremedim. Hepsini orantılı bir şekilde basmışsın. Büyülerinde gayet güzel. Ama dondurma büyüsü bir tık düşük kalmış nedense. O dikkatimi çekti. İlk olaraktan 6. işi aldığını görüyorum. Köy binası 11. Yeni geçmişsin diyemeyeceğim. Hero'larını maxlamışsın ama gayet güzel zamanda 6. işi almışsın. Eline sağlık diyorum. Yine beğendiğim oyunculardan bir tanesi. Ağır savunmaları maxlamışsın. Okçu toplar, büyücü kuleleri. Bir de havanlar kalmış gibi duruyor. Duvarları da çok güzel basmışsın. Sen yapman gereken şeyler şu anda koruyucuyu zaten max'a göndermişsin. Kraliçenin de 2 seviyesi var. Birisini zaten basıyorsun. Kralın da 2-3 seviyesi var. Hero'larını aradan çıkarttıktan sonra şu savunmaları da bir iki seviye ver. Ondan sonra da zaten köy binası 12'ye geçebilirsin. Şu okçu toplarda eğer basmayacaksan bile en azından okçu toplardan 4 tanesini bas ki köy binası 16'ya geldiğinde seken top ve okçu kulesini alabilirsin. En azından 4 tanesini basın yani sizlere bunu söyleyebilirim. Zaten ordu kampları vesaire bas, mükemmel bir oyuncusun. Roket balon etkinliğini de bitirmişsin gibi duruyor. Buradaki şeyden vesaire bir tane de roket balon almışsın. Çok güzel bir oyuncusun. Şu ana kadar çıkan herkesin oynayış tarzını beğendim bu arada. Mükemmel gidiyorsunuz. Ancak genel olarak bizim takipçilerde şey var. Kazanılan savaş yıldızınız bayağı bir düşük. Klan savaşlarına katılan Yanköy mükemmel kasmışsın. 6. işi aldıktan sonra bile işte dev toptur, okçu kulesidir bayağı güzel basmışsın. Eline sağlık. Burayı zaten benden iyi oynuyorsun. Kasmaya devam edersen senin için güzel olur. Başka da söyleyecek bir şey yok zaten. Lela 31-13 çıkmış. Hemen inceleyelim. Getto 06. Kazanılan savaş yıldızı mükemmel ötesi. Tüm zamanların en iyisi kupası da mükemmel. Klanı da gayet gayet güzel. Max artı max hesapların olduğu klan. Abi diyecek bir şey yok. Asıl tavsiyeyi sen bana versen daha güzel olur ama bakalım yine de köyüne. Senin şu zamana kadar tilkiyi açmaman çok büyük bir kayıp bu arada. Köy binası 16'sın ve daha tilkiyi açmamışsın. Hadi düşük olsa neyse de açmamışsın bile. Tilkiyi kesinlikle açıp bir an önce maxlamanı tavsiye ediyorum.
Onun haricinde kuşatmalar güzel, bir tek köstebek düşük kalmış. Sarmaşık büyüsü düşük kalmış, onları basarsan güzel olur. Birliklerinde güzel ya, düşük bir birlik göremedim ama orman binciyi kesinlikle maxla. Zaten spamlasan her köyden 3 atarsın, senin için güzel olur. Köy binası 16'yı yeni mi geçmişsin? Çünkü işte hero güçlendirmedir, toplayıcılardır var. Muhtemelen köy binası 16'yı yeni geçtiğin için tilkiyi açmamışsındır. Bu lafımı geri alıyorum. Tilkiyi bir an önce aç, köy binası 16'yı yeni geçtiğin için çok iyi olur senin için. Onun haricinde ordu kampına seviye geliyorsa kesinlikle ordu kamplarını bas. Benim bir tane köy binası 16 hesabım olduğu için çok bir bilgim yok. Ancak bildiğim kadarıyla söylüyorum. Bu arada klan kalesidir, monolitedir seviye gelecek yakındaki güncellemeyle bir iki güne gelir diye düşünüyorum o güncellemede. Bunun için senin de bu klan kalesidir, monolittir, onlara çekiç ayırman lazım. Çekiçleri kesinlikle bu klan kalesidir, monolite basarsan güzel olur. Onun haricinde hero'ların az çok bir seviyesi kalmış. 3'er 5'er. Onları maxlayıp aradan çıkarabilirsin. Duvarlarında gayet güzel. Ya bir tık düşük olsa da zaten orman bininci ezip geçtiği için çok da sorun değil. Güzel gidiyorsun ya, zaten oyunu bildiğin için daha da fazla verecek tavsiye yok. Yan köyünde zaten abi ana köyden daha iyi, burası maxlamışsın. Çok iyi, burayı da kasmışsın zaten. Burada da tavsiyelerini biz senden bekliyoruz. Sana tavsiye veremeyiz burada. Sen bize verebilirsin. Bir sonraki arkadaşa geçelim. Ahmet çıkmış. Bakalım köyüne. Jaga XTM yine bir max artı max hesap. Hesap senin mi bilmiyorum. İsmi yabancı olduğundan. Seninse de bir şey olmaz. Senin değilse de bir şey olmaz. Etiketini bırakmışsın. Biz mecbur inceleyeceğiz. Klan Savaşı Yıldızı yine mükemmel. Tüm zamanların en iyisi 6301. Çok iyi yine. Klanı 28 seviye. Klanı da köklü bir klan. Muhtemelen <laughs> hesap senin değil de yine de biz göstermiş olalım. Laboratuvarda hiç bitmemiş asker yok. Hepsini fulllemişsin. Büyülerin hepsi full. Kuşatmalar, hayvanlar. Abi bu ne ya? Adam oyunu bitirmiş resmen. Bu nasıl hesap? Bir tane bile eksik olmaz mı ya? Şu hesap <laughs> bende olsa var ya neler yapacağız da işte. Arka plan zaten güzel. Hesap zaten güzel. Duvarlar bitmek üzere. Bir tek duvarlar kalmış. Duvarları basarsan güzel olur. Köyünü gösterelim. Diyecek bir şey yok yani. Adam bize tavsiye versin. Zaten bayağı bir eski hesaplardan bir tanesiymiş. Onun haricinde diyecek de bir şey yok. Yan köyünü de gösterelim. Yan köyde bu şekildeymiş. O zaman bu arkadaşı da geçebiliriz diye söyleyebilirim. Rifo 52 çıkmış. Hemen bakalım köyüne. Silent Death isimli bir hesap varmış. 215 seviye, 14 seviyede bir klanda. Güzel bir klanın var. Burada kalabilirsin.
Kazanılan savaş yıldızın köy binası 14'e göre mükemmel. Gayet iyi kasmışsın. Tüm zamanların en iyisi de zaten çok iyi. Onun haricinde diyecek bir şey. Profiline baktığımda orman binci açık değil bir tek. Gerçi onun açılmıyordu <laughs> doğru. Çok saçma bir şey söyledim. Profilde hiç düşük asker göremedim. Bir tek minyona bir iki seviye verebilirsin. En azından klan savaşlarında vesaire arkadaşlarını klanın olsun atabilirsin. Çok güzel. Ejder binciyi de basmayı unutma. Büyülerinde iskelet büyüsü, yarasa büyüsü bayağı bir düşük kalmış. Onları basarsan güzel olur. Kuşatmalar zaten güzel. Petlerde hepsini basmışsın da öncelikle unicorn'u maxlasan güzel olur. Öbürlerini basmasan, hiç seviye vermesen bile gayet mantıklı olur. Çünkü zaten çok saçma bir hayvanlar. Hero'larına bakacak olsak kral bayağı bir düşük kalmış bu arada. Kralı kesinlikle bas. Şampiyon da bayağı bir düşük kalmış. Şu an senin odaklanman gereken kral ve şampiyon hero'larda. Zaten kraliçeni maxlamışsın. Koruyucunun da 3-5 seviyesi kalmış. Onu zaten basarsın. Ağır savunmaların bittiğini görüyorum. Şampiyonu basıyorsun. Bir de kralı basarsan tadından yenmez. Onun haricinde güzel bir düzen. Dikkatimi çektim. Sana diyeceğim şey şu anda senin yapman gereken kral ve şampiyonu basarken bir yandan da zaten inşaatçı kulübelerini basmışsın. Güzel, onları direkt maxla. En önemli binalardan bir tanesi köy binası 14'te. Onlar zaten. Bir de okçu kuleleri ve topları basarsan senin için güzel olabilir. Ana köyün zaten güzel, duvarları da yavaş yavaş basmışsın. Böyle devam et. Yan köyünde de gösterecek bir şey yok zaten. Bir sonraki arkadaşımıza geçebiliriz. Dostlar programda bayağı bir yani habire birini seçmeye çalıştım ancak 2 saattir aynı kişiler çıkıyor. Ben de YouTube'dan rastgele birini alacağım. Gözümü kapatıp şöyle mouse'un önüne geldiği kişiyi seçeceğim. Kim çıkmış? Yakup Abamov çıkmış. Abi tavsiyelerini <laughs> bekliyorum demiş. Hemen tavsiyesini verelim. Yakup Jan köy binası 13, 175 seviye, yardımcı lider 20 seviye bir klanda. Klanın mükemmel zaten, bu klanda kalmaya devam et. Kazanılan savaş yıldızın yani orta diyeyim, hem düşük de değil çok da iyi değil. Klan savaşlarına katılmaya devam et. Yetin abi kara iksir birlikleri berbat ya. Berbat demek de istemiyorum da çok kötü abi, hiç mi basmadın? Kara iksir antisi misin nesin bilmiyorum. Tazı ile kelle avcısını basmışsın, bir de buz golemini basmışsın. Onun haricindekilere bakmamışsın bile. Yani oraya bakmak istemiyorum. Büyülerde iskelet büyüsü, yarasa büyüsü gene aynı kara iksir birlikleri, büyüleri pardon. Hero'lar köy binası 12'ye göre iyi. Köy binası 13'e de geçe çok olmamış gibi ya. Aslında duvarların bayağı bir kısmını basmışsın. Gerçi Güzel savunmaları, hero'ları falan iyi dengeli basmışsın. Çok güzel gidiyorsun. Hatta 3 tane hero'nu basıyorsun. Bir de koruyucuyu bassan güzel olabilirmiş. Koruyucunun da 2-3 seviyesi var. Onu direkt max'ı paradan çıkarabilirsin. Sen şu an yapman gereken şey ne biliyor musun? Laboratuvarda kara iksir birliklerini zaten bir seviye 2 seviye olduğu için çok rahat basabileceksin. Hiç boş bırakma laboratuvarını, bir de hero'larını bas. Şu okçu toplardan da 4 tanesi bassan zaten yeterli. Ondan sonrasında da köy binası 14'e geçebilirsin. Çok da diyecek bir şey yok. Bebek ejderle ganimet kasıyorsun da. Kristal Usta Ligi'nde ganimet kasabilirsin. Güzel. Ama Sinsi Goblin atlatma hızla daha rahat kasarsın diye söyleyebilirim. Ama bebek ejder daha iyi diyorsan sana kalmış bir şey. Yan köyüne bakacak olursak burada 6. işçi şu ana kadar alman lazımdı ki almışsın, tamam. O zaman da çok bakmaya gerek yok. Burada da günlük işte depolarını toplayıp savaşlarını, yıldız bonuslarını tamamlarsan güzel yükseltmeleri de zaten yapıyorsun. Kasmaya devam edebilirsin. Bu da son arkadaşımız olsun. Video bir tık geçe kaldığı için daha da fazla incelemeye gerek yok diye düşünüyorum. Muhtemelen 80 like'da da kısa süre içerisinde atacağım yine köy inceleme serisinin devamını. Bu video bir tık geç geldi biliyorum. Neden geç geldi? Dediğim gibi bayram tatiline <laughs> gittiğim için ondan geç geldi. Yoksa benim istediğim kadar mesela 70-80 like istiyorum ya. 80 like geldiğinde 2-3 gün içerisinde atmaya çalışacağım. Onu da size söyleyeyim. Bu videoluk benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın ve hoşça kalın.